Filmin devamı.
Neredeyim ben? Heh, doğru ya. Beni bir tane böcü yakalamıştı. Ama neyse ki gitti. Hatta ablamı da yakalamıştı. Vah vah vah. Neler geldi benim başıma. Hemen onu kurtarmam lazım. Burası da neresi? Ah! Sen kimsin? Göremiyorum seni.
Ben hiçbir şeyim. Eskiden tanışmıştık.
Evet.
Hemen buradan git. Ablana sakın karşıdan bakma.
Aa, ablam tam da karşıda. Robota dönüşmüş. Ah, çok ışık var. Aman neyse gideyim ben.
Ha ha ha. Onu yenmeyi başardım. Evet, şimdi benim bu videoyu arkadaşlarıma göstermem lazım. Benim işim bu. Ha ha ha. Ha ha ha. Onu çekmeye başardım. Ben Robot Zeliş.
Buldum. Örtüyle kapatacağım kendimi. Ve ben kazanacağım bu yarışmayı. Ay ne yarışması be. Delirdim benim kafam. Neyse ben örtüneyim. <laughs> Ha ha ha, çok komik oldum. Ay ben ne yapıyorum? Ay. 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 Sessiz olmalıydım.
Ha ha ha. Bu örtü de ne? Bu örtü de ne? Aa, beni bu örtü bir yere götürüyor. Kurtulamıyorum. Arkamda. Beni taşıyor bir yere.
Okus pokus.
Oh. Evet arkadaşlar, şu an canlı yayında bir zor durumdayız. Canlı yayın çekmese miydim? Evet, canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Kapat bu canlı yayını.
Buradayım.
Aa! Keşke canlı yayınımda seni gösterseydim. Neyse boş ver sen o canlı yayını. Kurtarabildik. Yaşasın.
Hı hı. Ne yapsak ya?
Evet. Ne yapsak?
Buldum.
Ne yapacağız?
Tabii ki. Ay.
Dikkatli ol kardeşim.
Yok, hiçbir şey olmadı. Buldum. Bak, bu canavarı ne yapacağız biliyor musun? Silahla öldüreceğiz.
Çok doğru fikir. Bakalım canavarı nasıl silahla öldürecekler. Devamı gelecek.